on iki Mayıs iki bin yirmi. Ee, dünden arıların polen tuzaklarını açmıştık. Tabii hepsini değil. Polen toplama kapasitesi olabilecek olanların. Görüldüğü gibi hep kovan dışına salkım yapmış arılar. Ee, bu tek kat olup da kovan dışında salkım olanlara özellikle şu şekilde göstereyim. Ee, bu arıları hemen katlandırmam gerekiyor. Yarın gereğini yapacağım. Bunlar o tek kat olanlar hep sütçü olarak ayarladıklarımız. Şöyle e, bayağı bir salkım olmuş. Hemen acilen önlerini açacağız bunların. E, tabii gece ister istemez bu arının tamamı e, kovanlara girecek. Şöyle görüldüğü üzere salkım yapanların tamamı bugün polene çalıştırdık. Yani her kovanın polen tuzağı açık değil. Zaten çoğunluk bölme, bölmelerde polen tuzakları açık değil. Görüldüğü üzere bunlar bölmeler. Bölmelerde herhangi bir salkım durumu olması beklenemiyor zaten. Herkese iyi bir sezon dileklerimle.